Elhamdülillah. Buraya kadar getirdi Allah razı olsun. Bu da benim Buna bindim ne yapayım ya? Buradan gençlere e, hepsine sesleniyorum. Sevgi, saygı, hoşgörü, birlik, beraberlik, acı günümüz, tatlı günümüz hepimiz bir arada yaşıyor. Bu yaşamanın sevgisini, saygısını her zaman için kalbimizde taşıyan bu ülkeliyor. Biz bugün yarın gidecek bir durumumuz yok. Torundan torunları büyüdü. Burada insanlar çoğaldı. Her zaman için birbirimize hoşgörülü davranalım. Nefret öldürür, sevgi artırır. Onun için iyi olalım. Birbirimize değer verelim. İnsan insana değer versin. Her zaman için iyiliğin açmadığı kapı olmaz. İyi olalım birbirimizle şu ülkede kardeş olarak yaşayalım.
Tabii acılar üzerinden zaman geçtikçe belki biraz unutuluyor gibi gözüküyor ama tekrardan yüreğimizi yakabiliyor. Biz Solingen katliamından sonra N S U cinayetlerine şahit. iki bin yirmi yılında Hanau'da dört yurttaşımızın hayatını kaybettiği bir saldırı yaşadık. Irkçılık vebasıyla, bu virüs, nefret e, hastalığıyla mücadeleye devam edeceğiz. Umuyorum ki hem bu belgesel hem bu kitap çalışması bu mücadeleye bir katkı olacaktır. Biz Mevlüde teyzeye sadece minnet borçluyuz. Ona teşekkür ediyoruz. Onu tanımaktan dolayı, onun elini öpmüş olmaktan dolayı, Durmuş amcamızı tanımaktan, onların yanında olmaktan dolayı ancak bahtiyar oluyoruz. Umarım küçük bir katkı olur. Biz Yurt Dışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı olarak yurt dışında vatandaşlarımızın uğramış olduğu saldırıları her sene raporluyoruz ve kamuoyunun e, bilgisine sunuyoruz. Sadece bilgisine sunmuyoruz, bireysel olarak birçok vatandaşımızı hukuki olarak, psikolojik olarak destekliyoruz. Sadece Almanya'da değil, diğer ülkelerde de bu saldırılar yaşanıyor. Tabii bazı sembol olayları unutturmamamız lazım. Solingen bunlardan bir tanesiydi. G T B olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra vatandaşlarımızın yanında olmaya gayret edeceğiz. Ama umuyorum ki bu çalışma neticesinde biz yaşamış olduğumuz acıları, sıkıntıları geleceğe bir tecrübe olarak taşımaya gayret edeceğiz.